Allah canını yerim. RDR gibi şans ver. RDR kadar da şey bir oyun olduğunu düşünmüyorum. Aa bak. Şu ilk bir şunu izleyeceğim. Titaniye'ye dalarken kaybolan deniz altına ne oldu? Gördünüz mü? Ben burada bu arada büyük bir derin devletimsi bir olay bekliyorum. Burada bir Illuminati'nin oyunu var gibi. Çünkü orada vefat eden adam çok büyük bir milyardermiş. Nasıl bulmuşlar? Bulmuşlar mı? Bulunmuş mu? Ölmüş değil mi herkes? Bence uyduruyorsunuz ya. Nasıl bulamadılardı? Enkazı bulunmuş mu? Linkster eyvallah. En son oksijeni bitti denildi. En son oksijeni bitti demediler mi ya? Yeni bulundu. Ha, bir izleyelim bakalım o zaman. Bir izleyelim. Bakalım neler, nasıl bir şeymiş. Titanik gemisinin batığını görmek üzere yola çıkan bir denizaltı kayboldu. Biletleri 250 bin dolara satılan... de 250 bin dolar ne ya? ve içinde 5 kişiyi taşıyan denizaltıyı kurtarma çalışmaları ben bu videoyu hazırlarken hala devam ediyordu. Kanada'nın Newfoundland adasından yola çıkan ekibi taşıyan denizaltı, geçtiğimiz pazar günü dalış yaptıktan 1 saat 45 dakika sonra onunla iletişim kesildi. Bunun üzerine Amerika Birleşik... Oğlum bir de bunu... Şeyle kontrol ediyorlarmışlar. Logitech oyuncu koluyla amına koyayım. Çok değişik değil mi ya? Devletleri Sahil Güvenlik ekipleri ve Kanada'dan kalkan gemilerle bir kurtarma operasyonu başlatıldı. Uçakların da katıldığı bu operasyonda denizin altını dinleyen bazı özel mikrofonlar yerleştiriliyor. Şamandıralara bağlı bu mikrofonlardan bazıları pasif dinleme yaparken bazıları da denizin altına sonar sinyaller yani bir çeşit pink göndererek onların yansımasını aktif olarak izleyip deniz altındaki nesneleri konumlandırmaya çalışıyor. Bu web sitesi denizaltıyı oraya taşıyan yüzey gemisi Polar Prince'in şu andaki konumunu ve etrafındaki diğer gemilerin yerini gerçek zamanlı olarak gösteriyor. Gemiye ilişkin tüm detaylı bilgileri ve onun yaptığı hareketleri doğrudan izleyebiliyorsunuz. Denizaltıyı üreten ama henüz bu olaya ilişkin en ufak bir güncelleme bile yapılmamış olan Ocean Gate'in web sitesine göre bu araç saha araştırması ve incelemesi, veri toplama, film ve medya üretimi. Oğlum çok korkunç değil mi ya? Ben bu arada bu işin içinde bir derin bir şeyler olduğunu düşünüyorum, bak tekrar söylüyorum. Böyle milyarder adamların falan orada bir şekilde, böyle basit bir şekilde bir şey olması falan bir değişik geldi bana ama eee olabilir bir şeyler arkadaşlar. Benim de düşüncelerim o yönde. Ama çok korkunç değil mi ya? Donanım ve yazılımın derin deniz testleri için kullanılıyor. Önünde küçük yuvarlak bir izleme penceresi de bulunan ve 3800 metre derinlikteki Titanic batığına inmeye çalışan 6.7 metre uzunluğundaki Titan adlı bu denizaltının içinde en fazla 96 saatlik yani yaklaşık 4 gün yetecek kadar oksijen olduğu sanılıyor. Dolayısıyla bu videonun yayına verildiği şu sıralarda oksijen iyice azalmış durumda. Perşembe günü öğle saatlerinde biteceği tahmin ediliyor. Titan'ın karbon fiber gövdesi derin deniz basınçlarına dayanabilen bir malzeme olan Kompozit titanyumdan yapılmış iki kubeyi birbirine bağlıyor. Deniz seviyesinin 3.800 metre altında bizim dünya yüzeyinde alışık olduğumuz atmosferik basınçtan yaklaşık 380 kat daha büyük basınçlara maruz kalıyor. Şimdi 20 bin kilometre karelik bir alanın taranması tahmin edebileceğiniz gibi hiç de kolay değil ve ben umuyorum ki Bayes teoremi gibi bazı teknikleri kullanmaya başlamışlardır. Bayes Teoremi, Bias istatistiksel ya? çıkarımlar yapmak için kullanılan bir olasılık teoremi. Daha geçen ay bunu kullanarak denizaltı hazinelerini bulan bir hazine avcısını da içeren. Ayrıntılı bir video hazırlayıp yayınlamıştım. Arama kurtarma çalışmalarında da yine Bayes teoremi kullanılarak belirli olaylar veya durumlar hakkında daha iyi tahminler yapılabiliyor. Denizaltının içinde şu kişilerin olduğu zannediliyor. 48 yaşındaki Pakistan asıllı İngiliz iş insanı Şehzade Davut ve 19 yaşındaki oğlu Süleyman, 58 yaşındaki yine İngiliz milyarder Hamish Harding. Baksana oğlum. 77 yaşındaki Fransız dalgıç Paul Henri Narjole. Ve denizaltıyı yapan şirketin CEO'su 61 yaşındaki Stockton Rush. Bu sonuncu isim yani Stockton Rush, geçen yıl bu denizaltının özelliklerini anlatırken içinde sadece bir buton olduğunu söyleyip bununla övünüyordu. It's got one button. And that's it. Dikkat ederseniz asansörlerde kullanılanlara benzeyen bir malzeme. Daha da ilginci denizaltıyı yönetmek için sıradan bir oyun konsolu kontrolörü kullandıklarını göstermesi. Hatta eline alıp o çubuğu, joystick'i ileri ileri, geri çekerseniz geri gidiyor şeklinde demosunu yapması. Biletleri 250 bin dolara satılan böyle bir aracın özelliklerini bu şekilde gururla anlatmaktaki amaç neydi? insan gerçekten de anlamakta zorluk çekiyor. Yani bunun minimalist olduğunu mu ifade etmeye çalışıyordu yoksa başka bir şey mi? Anlayamıyorum ben. Atlantik Okyanusu'nun ortasındaki bu denizaltıyı bulabilmek için yapılan arama kurtarma çalışmaları esnasında Aslında şey yapsalar olmaz mıymış yani hani mesela? Zaten çok pahalı ya mesela üstte bir tane gemi dursa o denizaltına çok büyük böyle uzun böyle artık kaç işte 10 kilometrelik halat bağlansa ama böyle çelik halat gibi çok sağlam bir halat bağlansa ama o öyle inse dolaşsa mesela atıyorum 20 kilo, kilometrelik çelik halat yapsalar özel kaliteli böyle çok pahalı bir şey Ama mı? ama işte giderken o dolanırsa bir yere takılırsa var ya o da sıkıntı maliyeti çok e, tabi zaten maliyeti artacak çok yakın bir zamanda sonar şamandıraları tarafından bazı seslerin yakalandığı söylendi. Amerika Birleşik Devletleri yetkililerinin verdiği bilgiye göre bu sesler salı günü yaklaşık 4 saat boyunca ve yarım saatlik düzenli aralıklarla duyulmuş. Tabi ayrıntılı verilere ulaşmadan önce bunların kaynağı hakkında kesin olarak konuşabilmemiz mümkün değil. Ama denizaltının içinden sert bir nesnenin ucuna çarparak yapılan kısa, keskin ve nispeten yüksek frekanslı sesler olabilecekleri söyleniyor. Avustralya Denizaltı Enstitüsü'nden bir uzman böyle 30 dakikalık düzenli aralıklarla sesler çıkarıldığı için bunun insanlar dışında bir kaynaktan gelme olasılığının oldukça düşük olduğunu söylüyor. Muhtemelen denizaltının içindeki o yaşlı dalgıcın tavsiyesi ve sonarlar tarafından belki yakalanabileceği düşüncesiyle bu sesleri onlar bilerek ve isteyerek çıkarmış olabilir deniliyor. Ancak başka bazı uzmanlar hani daha önce kayıp olarak denizde, okyanusta İzi kaybedilen, bulunamayan bazı uçakların aranma sırasında da buna benzer sesler duyulduğunu ve fakat maalesef işe yaramadığını ifade ediyorlar. Ayrıca bu sesler Titanic batığının bizzat kendisinden, enkazdan da geliyor olabilir. Birileri diyor ki yeni film için PR çalışması falan diyor. Tamam da o kişiler ölü bulunmayacak mı oğlum? Aleykümselam. selam. Hı? Aleykümselam. Ya bulunmazsa, şimdi yani kimse bulunmazsa o zaman zaten izleyin siz. Ne teoriler, ne farklı farklı şeyler, neler neler konuşulur. Ama şu an acaba ne oldu yani? Son durum ne bu? Titan son durum nedir? Titan denizaltı. Kuzey Atlantik'te kaybolan Titan denizaltısının arandığı alanda enkaz bulunduğu açıklandı. Amerika Birleşik Devletleri sahil güvenlik birimleri enkazı inceliyor. Titanik enkazına yolculuğu sırasında kaybolan ve 5 kişinin bulunduğu deniz altında oksijenin tükenmek üzere olduğu bildirilmişti. Bir saat önce. Bakalım ne olacak? Peki aşağıda okyanusun derinliklerinde acaba neler yaşanmış olabilir? Titan pille çalışan bir denizaltı. Yüzeydeki gemiyle tüm bağlantısını kaybettiğini düşünecek olursak eğer Alekta. orada elektrik kesintisi yaşanmış olabilir. Tabi böyle bir tasarım. Baba beni şey korkutuyor bak şimdi. Bu zaten daracık bir şey. İçinde 5 kişisin. Oksijen bitiyor. işin sonunda herkes öleceğini biliyor. Tamam mı? Başka bir şansın yok. İçeride Tabut gibi Allah korusun Allah yaşatmasın hani içerisi daptar o az önce de gördük yani onu bayağı sıkıntılı yani yemekle yine yemekte dayanırlar vardır yedekmedik bir kurabiye murabiye yanlarında bir şeyler de. ...da ideal olarak acil durum ve yaşam destek ekipmanlarını koruyabilmek için yedek bir güç kaynağının da bulunması gerekir ama... Yani joystickle filan kumanda edilmeye çalışıldığını düşünecek olursak kayıp denizaltıda böyle herhangi bir yedek güç olup olmadığını bilemiyoruz açıkçası umarım vardır Özgür ama eğer geldim. yoksa ve elektrik gücünü kaybetmesi... dar oğlum içerisi, dar değil mi ya? ise okyanusun tabanına batmış olabilir. Küçük bir ihtimalle de olsa yeri tespit edilebilirse belki oradan çıkarılabilir. Tabii en iyi ihtimal bunun tersi belki de çoktan deniz yüzeyine çıkmayı başardılar ve bir yerlerde bulunmayı bekliyorlar. Unutmayın okyanusun nerede. Tam bu şimdi gerçekleşmedi artık. Enkaz bulunmuş. Ortası diyebileceğimiz bir alanda çok geniş bir alanda arama yapılıyor şu anda. En kötü durumlardan biri ise basınç muhafazasında bir arızaya maruz kalmış olmaları. Titan'ın kompozit gövdesi oradaki yoğun derin deniz basınçlarına dayanacak şekilde yapılmış elbette ama onun şekli veya yapısındaki herhangi bir kusur bütünlüğünü tehlikeye atabilir ve bu durumda patlama riski oluşabilir. İki uzman başka bir olası senaryonun Titan'ın hala sağlam ve yolcularının da hala hayatta olabileceği şeklinde He. onlar sıkışmış olabileceğini söylüyorlar denizaltının okyanusun dibinde Bulunmadı ki daha hayır enkaz bulunmuş ama acaba Titan'ın enkazın Bak yazanı bir daha okuyorum arkadaşlar. Kuzey Atlantik'te kaybolan Titan denizaltısının arandığı alanda enkaz bulunduğu açıklandı. Amerika Birleşik Devletleri sahil güvenlik birimleri enkazı inceliyor. Titanic enkazına yolculuğu sırasında kaybolan ve 5 kişinin bulunduğu denizaltıda oksijen tükenmek üzere olduğu bilindirdi. Ama burada sanki benim anladığım Titan'ın enkazı bulunduğu tam olarak emin değil. Titan olduğundan emin değiller. Sadece bir enkaz bulmuşlar. Onu şimdi inceliyorlar. Diyecekler ki bu Titan'dır. Bu Titan değildir. Hani nedir ne değildir açıklama yapılacak. Benim anladığım o. Kişilermişler abi. Amerika'dan haber bekledim arkadaşlar adamlar bir açıklama yapsın. Oraya yakın bir yerlere sıkışmış olabilir diyorlar. Hatta su altında Titanic'in enkazına bile dolanmış olabilir diyorlar. Diğer bir olasılık da yangın. Allah Denizaltı aracındaki kablolar kısa devre yaparak bir yangın çıkarmış olabilirler. Bu da onun navigasyonu ve kontrolü için kullanılan o küçük aracın elektronik sistemlerini tabii Tabii enkaz de olabilir. Tabii yangın ihtimali tıpkı normalde olduğu gibi özellikle kapalı ve su altı ortamlarında çok feci bir olay ve potansiyel olarak oradaki yolcuları çok kısa sürede etkisiz hale getirmiş olması mümkün. Titanic yapıldığında dünyanın en büyük gemisiydi. 1912'deki ilk yolculuğunda İngiltere'den... Bunun farkında mısınız? Biz Titanic olayını izleyeli bir buçuk hafta falan oldu ve üzerine hemen Titan'in orada bir olay çıktı ha. New York'a giderken bir buz dağına çarparak battı. Bu batığın yeri ancak 73 yıl sonra, 1985'te keşfedilebildi. Ve o günden bugüne o batık hem bilim insanlarının hem de meraklıların gözdesi, ilgi odağı haline geldi. Hakkında yapılmış film tüm zamanların en çok izlenen ve gişe geliri elde eden yapımlarından biri oldu. O filmi çeken yönetmen James Cameron, kendi yaptırdığı denizaltısıyla batığa indi. En son geçen ay batık geminin tam 715 bin tane farklı açıdan fotoğrafını çeken bir şirket Oha. onun bugüne kadar yapılmış en detaylı üç boyutlu gösterimini hazırladı. Helal olsun nasıl çalışıyorlar la? Büyük ve lüks bir gemi onun dramatik hikayesi ve okyanusun altında keşfedilmeyi bekleyen bir gizem. Sanırım tüm bu faktörler birleşince bizim için çok çekici hale geliyorlar. Bizler meraklı canlılarız ve umarım bizim gibi meraklı o kişileri